Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre oldu. Forza'ya girmedik. Eleyici'ye girmedik. Bugün bir uğrayayım dedim. Umarım güzel bir oyun, heyecanlı bir oyun çıkar karşınıza. Ama özledim Forza'yı be. Hatta bu hafta sonu e, bir şeyler vardı planımız. Forza için ama olmadı. Ben de eleyici çekeyim dedim. Çok da istek geliyordu sizden. O yüzden hemen bir Forza'ya uğrayayım dedim. Hemen de hoş geldin hediyesi bana Rourek verdi. Arkada bir tane daha araba var. Bakayım mı ona? Adam görmedi onu. Ha, Raptor'u gördü. Aldı mı arabayı? Aldı. Tamam, Rap Aa, Furkan diyor.
Arena shrinking.
Furkan kardeşimle kapışalım. Ama çarpma öyle. Gittin ha, eve çarptın sonra işte. Taşlar var taşlar. Oh, düz geldi neyse ki. Unutmuşuz Forza'yı. Onun offroad aracı var bak, direkt gitti. Ben yola istiyorum. Yoldan gideyim direkt. Büyük ihtimalle geçerim onu. Bayağı offroad'dan gitti o. Nereden gidiyor? Yola mı geçti şimdi? Yo. Takıldı bir yere. Bayağı offroad'dan gelmiş. Tamam, şuradan sağa döneceğiz. <coughs> Pardon. Hop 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 hop. Nasıl anlamışız anlatamam. Okey. Herhalde yetişemez diye düşünüyorum. Bakalım. Solda ne var? Traktör var. Okey. İlk galibiyetimiz hayırlı olsun. Furkan kardeşimiz de güzelce yarıştı. Onun da eline sağlık. Olur da videoya denk gelirse selam olsun. Türk müdür onu da bilmem tabii.
Şimdi şurada bir tane daha eleman var. Kışı da hiç sevmem ama neyse ki dört çeker, dört çeker araçlar geliyor. <coughs> Aa, Mini Cooper. <coughs> Hop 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 hop. Ne var burada? Dört kişiyiz biz. Gel bakayım kardeş. üç kilometre verdi. Evo on versus Mini Cooper. En sevmediğim yerler buraları çünkü her yer taş, her yer taş. O adam çok güzel çıktı. Adam çok güzel çıktı oraya. Düz gel, düz gel. Kalkacağım mı bugün? Bu ne lan? Okey. Aracı çok zorladık ama bence yaparız. Güzel. Asfalta düştük. Tamamdır. O da arkamda. Böyle hafif kasma var ama Forza'da oluyor maalesef. Saldı adam. Güzel yarıştı. Burada takla attım falan ama işte araç level'ı farkı. Gelsin abi sıradaki. Focus. Olur. Yani karda çok kötü değil. yirmi altı kişi.
Bunlar kapışıyor. Şu arka tarafta biri vardı bakalım. altı yedi level'a gidersem sıkıntı yok.
Arena shrinking.
Ha. O da fokus. Ha bana verdi. Otoban tarafında mı o? Galiba otoban tarafında. Aman diyeyim çarpma. Yok, şehir içindeymiş. Şuradan dönüp dümdüz gideceğiz herhalde. Aynen. Ee, arkadaş lan. Başlayacağım arabanıza, ödüm patlıyor ha. Haritaya bakıyordum tam. Bu da yandan gelmeye çalışıyor. Umarım aşağıda aşağıda köprüde möprüde değildir. Bir de onunla uğraşmayayım şimdi. Tamamdır. Etti üç. Anlamışız biraz ama iyiyiz yani. Sıkıntı yok. İyi iyi. En, en boktan arabayı aldık. Yok mu şöyle çerezlik eleyecek biri? Buradaki kayboldu. Ne gidiyorum abi? Kalabalık orada ama dur bakalım. Çok fazla da kişi kalmadı. Burada fokus var. Tüh be. Ne kadar güzel yermiş burası. Ha. Tüh be. Şöyle on level bir şey çıksa şuralardan bana.
Burada biriyle kapışmak istemem açıkçası. Ters bir tarafa verir, virajdan döneceğim derken saçma sapan yere giderim. O yüzden çıkıyorum abi.
Arena shrinking.
Şansa belki loot'tan arabayı değiştirebilirsem. Ha, biri geliyor, tamam. Kapışacağız mecbur arkadaşlar. Nerede? Yine şehir içinde galiba. Ya şehrin arkasında. Şu ileriden döneyim ben en iyisi. Güzel. Tahmin ettiğim gibi çıktık. Öndeki araçlara çarpmazsam iyidir. Bir kişi daha geliyor. Aynı yere gidiyoruz büyük ihtimalle. E, çok kötü kaldı adam. Çok kötü kaldı adam. Hoppa. yedi level Urus var bana, bekleyeyim onunla. yedi level Urus lütfen. Alfa verdi. Ne? Karda kışta pek iyi değil. on kişi kaldı, bekleyeyim abi. İnadına gece mi oluyor, sabah mı oluyor? Kapkaranlık oldu etraf. altı level az önceki araçtan. İstemez abi, istemez.
Arkadaki adam beni mi kovalıyor yoksa alana mı geliyor da bilmiyorum ama küçük bir tırstım. Bu kadar kovalayan ya yüksektir ya da yapacağı hiçbir şey yoktur yani. Mecbur riskten dolayı. Güzel kovalıyor.
Arena shrinking.
dokuz kişiyiz abi. Yenebilirim. Hala geliyor adam. Allah. Kamera değiştirdik. Atamadık korna. <laughs> Nasıl geliyor?
Final showdown begins in thirty seconds. No more head-to-head.
Güzel. <laughs> Alamadı beni. Buradan nereye gidiyoruz arkadaşlar? Aşağı doğru sıyrılmamız lazım. Yani buradan dümdüz gideyim ben. Dümdüz şu an olduğu önümdeki yoldan.
For the final race. Final showdown in three, two, go!
Buradan aşağı sol tarafa verecek. Düz. Yani haritanın en soluna. Go. Go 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 go. Yapabiliriz. Aman diyeyim. Solda iki kişi var. İlerideki bayağı gidik. Çok da mesafe yok ama. Bakalım. İkinciliği aldık. iki kilometreden az kaldı. Bu heyecanı özlemişim. Sağa giriyoruz abi. Şans, adam ağaca çarparsa geçeriz bu saatten sonra. Çok da karanlık ortam. Çoğaldı. İkinciliği kaptırmayalım.
İkinci iki olduk. Ucu ucuna kaçırdık birinciliği, bence çok güzeldi. Oldukça eğlenceliydi ve güzel bir dönüş oldu eleyici arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben eğlendim, hatta heyecanlandım sonlara doğru da. Güzeldi. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Ve bir sonraki videoda yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.